Serviste işte dediğim gibi.
Ben
Kasmıyor. Evet dondurma.
Ama ben şurada.
Zombi enfeksiyonu. Ben ortadayım.
Ben
Oha, 15 lira buldum lan yerden. Salağın biri 15 lira düşürmüş.
Ne? Şimdi ben şurayı
Lan vurma! O
<laughs> Salak diyor. Soparakla buldum. O silahı çek. Ama hop. <laughs> Slap kesin.
Ben stres Aa!
Aa, zombi bir. Lan ben seni taşıdım.
<gasps> Ben stres vergiyim. Hala stresliyim. Zombiyken bile stresliyim.
Aa, bana öldürdüler.
Lan beni tutayım.
Lan zombi tuttum.
Nasıl?
Bırakmam lan ben bunu. Bırakmam. Bu zombinin birini tuttum.
Nasıl tuttun? Nasıl tuttun?
Bakayım.
Ben de bir seni tutmaya çalıştım.
Ben seni tutarım. Yok, tutabilirim.
Ben öldüm.
Lan at. Lan onu almayın. Ben adam tuttum. Aa, ben de.
Ben dondurmacı işine başladım ben artık.
Ben de bakıp dragon.
Ne alır bir daha. Ne?
Dondurma.
Dondurma mı istiyorsun?
İsterim. Dondurma, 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 dondurma.
Al abi sana şöyle bir dondurma. Hadi la dondurma.
Hı. Adamı attım. Adam.
Bekle. Lan kim vuruyor?
Ben havuza gidiyorum ya. Sıkıldım artık. Biraz yüzelim de.
Yine hiç beklemeyin. Evet.
Ben yüzmeye gidiyorum ya.
Ben de şuraya bir yere bir şeyler. Şıp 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 şıp.
Ben en yüksekten yüzmeye gidiyorum.
Ben bitirebilirim. Öldürdüler lan beni.
Bak en yüksek burası abi.
Aa bay. Ben bir şey satın aldım.
Oha ben en yüksekteyim. Abi en yüksek burası olmalı.
34 lira var.
Bak abi.
34, 36 lira var.
Bak abi.
Oha. Sen diyorsun ki
Atlıyorum denize. Atladım.
kafama sıkacağım. Bu arada Osman. Sık lan.
Ulan beni öldürdüler.
Elhamdülillah kapılar fena. Gözlerim ela. Kafama sıkacağım. ATM diyor lan.
Hepsini dayak atmalıyım. Bir dayak sana.
Basit. Ben abi 10 şöyle bu kadar para çekmek istiyorum. Kendime 30, 36 lira var. 36. Lan ver lan paramı. Ya bu 36 lira geri istiyorum ben ya. 36. Gel lan bak. Ben bilet aldım yukarıya. Bilet almadan çıkıyor herhalde. İşte ben salak gibi salak gibi 10 TL verdim, içeri girdim.
Ben de dayak. Ben de dayak TL.
Dayak lirası bende de bir tane var.
Ben de 36 tane.
Lan dop. Allah seni dop etsin. Oğlum burada lav var la. Lav lav.
Ha ben yine adam tuttum.
Aa neden öldüm lan ben?
Tuttum mu bırakmam.
Avi Nable in 15.
Seni arıyorum abi. Seni bırakmam seni var.
Neredesin?
Diyorum adam bırakmadım. Adam öldü, ben de öldüm.
Elhamdülillah.
Adam tutma bankanyası yapıyoruz. Adam tutma bankanyası. Kim katılmak ister?
Lockpick. Neden lockpick?
Katılmak istersin.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Siz gördün mü? Oğlum gelmeyin lan.
Ben tuttum beni. Bırakıp öldürürüz birbirimizi.
Yalancı. Ben yalancı. Ben sen oldun yalancı. Şimdi bak. Kimmiş yalancı? Yalancı. Şimdi bak. Yalancı.
Dubasa.
Ne?
Lan beni aşağı atıyorlar. Öldüm.
Tamamdır böyle parkurlar fena. Abi ben o parkuru geçeceğim. Meme diye biri var lan.
Parkurda parkur.
Oğlum serverda Meme diye biri var. Geçmeye.
Abi o parkur nereden geldiğini biliyor musun?
Ben seni biliyorum. Abi beni bir silahla vurdu ya.
Ben biliyorum. Adamlar hep beni bir tane yere atıyorlar. Orada bir tane delik var. Oraya giriyorsun.
Görkem. Gelsene bak. Gel, gel. Sana bir şey göstereceğim.
Abi ben deliğe gittim bile.
Aa buradaymış vallahi silah.
Neredesin lan sen?
Bu silahlar var lan burada.
Gelen ölüm.
Bay Anti Gravity. Oğlum çıkmış lan aşağıdan.
Lan noob çıktı.
Görkem.
Noob çık.
Ben de şurada biraz bir yerde şöyle pound yapıyorum.
Noob kim lan?
Ay dal dal.
Bizi dövüyorum.
Ben şurada birazcık flappy şöyle flappy. Flappy flappy. Görkem bak. O iyi.
Adam beni tuttu çıkardı attı.
Of, şöyle crying şöyle oynayayım.
Lan ne oluyor? <laughs> Beni çekiyorum.
Daha var mı?
Lan seni.
Gel Bella parkurlar fena. Gözlerim yaşa.
Abi ölüyorsun.
Kafama sıkacağım.
Lan nereden vuruyorsun lan öyle şeyleri?
Roleplay'e bas, orada bütün eşyalar var.
Alamıyoruz ama.
Tıkla envanterine bak.
Eee
Bir istediğine tıkla. Envanterine bak işte.
Olmuyor.
Ben neden oluyor?
Envanterine tıklamıyor.
Lan envanterine tıklayamıyorsa zaten olmaz. Parkurun birazcık ilerine gelmeye başladı. Abi bu parkurlar fena. Burası. Burası çıkmaz. Sakat değil dedim. Bu ne? Bu ne? Lan çabuk. Lan çabuk geç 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 geç. Bu parkurun üstüne geliyorum galiba.
Parkur mu? Ben bulutlu parkurdan bahsediyordum.
Ya bu parkur. Hemen geleceğini. Oğlum tabii geç. Biliyorum ya. Oğlum burada ya abi. 121 175 lira var burada. Glider'lar glider. Bu parkur onun içinmiş ya. Şöyle buradan.
Oğlum bu bokuna mıydı ya?
Ha? Lan sen beni
Nerede bu bak? Bir evin üstünde mi?
burada.
Nerede?
Buradan geliyorsun. Orada delik var.
Lan seni göremiyorum ki.
Hani orada bir tane büyük delik var ya. Oradan atlıyorsun, bir tane delik açılıyor bazen de. Ben orada giriyorum. Orada bir tane bulut var. Ona tıklıyorsun, bulutlu parkura.
Üstüne mi gidiyorsun, tıklıyor musun?
Evet, üstüne gidiyorsun ama ben
Elhandır bela. Yüzler fena.
anladın mı? Bazen oluyor.
Oğlum ya ben işte.
Ha oldu, olmuş, olmuş, olmuş.
Yine hareket edemiyorum ben ya. Standart ya. Oğlum öyle hiç güzel durmadım ya.
Ha, bu parkura ışınlanıyorum ben.
Yeah. Böyle adamlardan kaçmak fena. Zombi istilası çok kötü ya.
Sen geçebildin mi parkuru?
Hayır daha geldim. Bir kaskımız var. Ya ben bir eve girdim. Soyuyor muyum lan bu eve? Ağzım
Bak bakıyorum sana. Ölme. Ölme. Ha bak adamı bak.
O parayı al sonra süre bittikten sonra.
Adam yine beni tuttu.
4 lira aldım.
Atla beni ya.
Oha burada para dolu lan. Uf ülkenin parası. Lan. Oğlum sen vurmayı biliyorsun, biz de biliyoruz lan vurmayı. Gökhan birlikte kel çocuğa doluyoruz. <laughs> Kız kaçırıyorduk şimdi Gökhan. O ne lan? Burada mezar var. E ben mi öldüm? E bak. Bir mezara girdim, isim değişti. Water Dragon diyor. <laughs> Ben ölmedim. Ben ölmedim.
Tam benim de işim.
Oğlum ben yardım eden.
Beyin için sen artık.
Yardım edin. Yardım eden yok mu abi? Abi bir tokat parası ya. Abi am senin için tokatlarım burada. Aha tuttum. Tuttum.
Senin çok kaplanan yok mu? Benim çok var.
Kaç lira?
37.
51. Adam yerden yere vuruyorum, sonra gıçını tekmeliyorum.
Yerden yere mi buluyorsun? Nasıl oluyor lan o?
Ya yerden yere vuruyorum dedim hani şu tutup atma özelliği herhalde. Ya çıktı şerefsiz ya. Kurtar beni. Ya yardım edin.
Neden herkes tutmayı biliyor lan?
Ha galiba o en baştaki özellik var ya. Onu yapıyoruz galiba. Hoş geldin. Ahmet bu ne lan? Red King, Red King, Red King. Real King. Oha. Real King.
Bir tane adam var ya, yargı dağıtıyor lan noob gibi.
No kaslı ama değil mi? Anam. Oğlum nasıl zombi oluyorum ben ya? Hiç sevmiyorum zombi olmayı. Ha, öldüm. 5 lira mı aldım? Şerefsiz. Oğlum ben artık zombiyim ya. Şuna bak, 5 liram gitti ya. Ya gitti, beni yine zombi yaptı ya. Gidin lan. Git lan. Ya gitti, paramı çaldı ya.
Adam öyle çalabiliyor mu?
Şerefsiz.
Adam götünü.
Abi geceleri bekliyorum ben. Elini
Stand up, stand up. Paralarımı verin lan. Oh!
Ben hapishaneye gitmek
Adamı kaçırıyorum. Nasıl yapacağım bizi? Yani o yere düştükten sonra ikinci özelliği alıyorsun. Görkem adamı şeyin mezarlığın içine attı. Olsun. Oğlum keşke.
Kaç kadar ineceğim ben çıkıyor.